Yolumuza bakıyoruz.
Yok benim altın dişlerim, ses tellerim zümrüt gibi. Hayır.
Arkadaşlar selamlar, hepiniz yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir plat radyant eloda nasıl oynar bunun testini yaptık. Geçen hafta hatırlarsanız buna benzer bir video hazırlamıştık. Bir gold immortal eloda nasıl oynar, onun da videosunu izlemek isterseniz sol taraftan veya sağ taraftan çıkan kartlardan mutlaka göz atmayı unutmayın. Yakından takip edenler bilirler ki arkadaşlar ben şahsen gold'dan ve plat'tan çıkamıyorum. Tabii ki de bunların da belli başlı sebepleri var aslında. Mesela birincisi çok troll, çok toksik, çok A F K geliyor. Hani ikincisi her maç yirmi otuz vurmama rağmen maçları kaybediyoruz. Bunu her videomda söylüyorum ve bir daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bence hiç kimse bu oyunda hak ettiği rankta değil. Hani yorumlar kısmında sizler çok fazla yazıyorsunuz. Abi mesela geçen günlerde bir maç girdim, otuz vurdum, takımda hiç kimse konuşmuyor. Adamların nereden geldiğini söylemiyorlar. Çok sıkıldım artık bu konudan diyen bir sürü yorum gördüm arkadaşlar. Bunlardan daha kötü yorumlar da vardı ve benzeri yorumlar da vardı. Hani şu anda şahsen benim görüşüm herkes bu rank sisteminden çok fazla sıkılmış durumda. Düşünün yani oyunun yarısından fazlası gümüş. Acilen bence bir ufak da olsa rank sistemine şöyle bir el atılması gerekiyor. Tabii ki de sizlerin de rank sistemi hakkında düşünceleri, görüşleri nelerdir? Bunları da yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olmuş olurum. Ve sizlerden mini minnacık bir isteğim olacak. Lütfen arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına saçma sapan şeyler yazmayın. Neden işte milletin oyununu zehir ediyorsun? Etmedim zaten, videoyu şu anda izlediğiniz zaman göreceksiniz arkadaşlar. Ayrıca videonun içinde bazı hatalarım varsa mutlaka bunları da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şahsen ben kendi hatalarımı gördüğüm zaman videoyu montajlarken oraya arkadaşlar ufak ufak yazdım. Örnek vereyim, işte smoke yanlış attım, şöyle yanlış yaptım diye. Eğer ki kaçırdığım bir yer varsa bunları yazmayı unutmayın, sizlerden rica ediyorum. Ve şu an devam eden iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişine de katılmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman şimdi yanınıza bir çayınızı, bir kahvenizi alın. Bu videoyu kendiniz bırakın. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Lakimere lakimere, belicim belicim ey, sen diyorum.
Ne alaka kanka?
<laughs> Karşımıza radyantlar geliyor oğlum, bu nasıl bir oyun ya? dokuz yüz elli dörtte bir de. Karşıda on yedi level'da var, yetmiş yedi level'da var, elli beş level'da var.
Olabilir kanks. Kanka haberin yok.
<laughs>
Oğlum ben keşke Sage oynamasaydım ya. Gibi oynayacağım, izle gör amına koyayım. İzle gör bebek sahnedeyim.
Deşedi içeri.
It's A. It's A, it's A, it's A.
Burada adam deşedi ya.
Three guys on site.
Helal. Şimdi bittiğimiz andır.
Radiant'a bak kanka anamızı.
<laughs> Al sen karşı aman okuyum yüksek öyle. İlk kez maçıma radyant geldi kanka, bilmiyorum nasıl. Geldi yakın.
Unbox, unbox, unbox.
Silah olan düştü düştü düştü.
Nice try.
İki canım kaldı Arşa. Burak you heal mi?
Two more.
Guys, wait me, wait me flash, wait me flash.
Arşa heal var mı?
One second, one second, I give flash.
Smoke attım, o silahı alın bak.
Two more, two more, two more.
Sky heal var mı?
Don't push in.
Sky.
Hi.
Can you heal me bro?
No heal, no heal.
Helal. Vandalım var, gel gel. Aldık aldık ya.
You have Sage kill in five seconds.
Uh, two mid, two mid, two mid, two mid, guys, two mid.
Two mid.
Heal var mı Arşa?
Kill Sage.
Var var var, şimdi geldi.
Not heal, not.
There's weapons in B lobby. Hey, hey.
Önden ben gideyim, salsana beni.
I will, will stand B, will stand B.
Ay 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 ay.
Plant in A, plant in A.
Okay, okay.
Gel gel çabuk gel.
Go together, push C all together.
Önden sal beni, önden.
I have flash. Main one.
One ramp.
Aa.
Two bullets.
One H P bro, one H P. Helal Arşa.
Yolumuza bakıyoruz.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir
Bi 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 bi.
Guys, wall is down on mid.
I go back, I go back.
Flashlıyorum. Öldü bir. Box arkası Arşa.
Gel.
Nice.
Radiance. One pull. Mid, mid heaven, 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 B, B heaven.
Destek gerek Arşa.
Good job.
Nice, you can, you can wait. We have ult.
Beklesene kanka, beraber oynayalım. Okay okay, stop. Play together, play together.
Uh, wall, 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 Sage, wall on heaven.
Just ult, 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 for ult, ult, ult.
One mid, one mid, one mid, one mid.
Rafter, rafter, rafter.
Nice oğlum.
One rafter, I think.
Nice.
Dead.
Orada orada. Radiant sikiyoruz.
Nice.
Nice try.
Çöz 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 çöz. Çözdüm bence. Çözdün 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 çözdün. No no. Babyler dalga. Azık zaten numara valla.
<laughs>
Azık zaten numara valla. One side, one side.
Bura long pick.
I, I give flash right.
I'm blind, I'm blind.
Sorry, sorry.
Ne yapıyorum oğlum ben?
Nice.
İşte diyorum mesela Arşa, bizim hak ettiğimiz elo normalde bu elo değil cidden, bak şakası söylüyorum bu arada. Baksana şuna ya.
Tamam.
Flash'ım var, acele etme, flash'ım var.
One side. Two side. One more, one more, the elbow maybe.
Öldü, ne oluyor oğlum?
Nice. Good job.
Nice bro, nice. Good job. A sıfır bir İngilizce.
Takım gibi takım kanka ya.
Baksana tank gibiler Arşa. Peki benim M V P olmama ne diyorsun? <laughs>
Fena sal. Hassasiyetini mi değiştirdin sen?
Yo, sıfır nokta yirmi beş hala aynı ya.
İyi, güzel.
Adamlar garibime gidiyor. Çok şanslıyım bence bu maçta, öyle düşünüyorum Arşa ben şahsen.
Olabilir olabilir. Stop. X B X B.
seksen vurdum. Ah be, niye peek atarım ki? Reis bro. Nice bro, nice.
One more, and one H P. Main, main, one H P. Kill him, kill him. Go push, push, push.
Nice.
Okay, last in front of me.
O da orada aşağı duydum.
Ha. Don't die. Play together.
Nice bro.
Nice. Arka arkalarda bak ha.
Oh, nice, but you lined up. I was like, what the fuck?
Bir mermi ölmüştük ikisi de bence.
Bizimkiler niye site'da değil? Kanka ben onu anlamadım ama.
Two guys.
Adamlar sayda girdi mi?
Girdiler. Aa, one one city, one city. Here, here. Here, here. Two, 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 two. Heaven, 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 heaven geliyor. Nice oğlum.
Unknown.
Nice!
Oğlum ne oluyor bana?
Is this trainer?
Ne oluyor oğlum sana?
Bro, I am big player, you know?
Oğlum. <laughs> Vay yani, anladın mı bro?
<laughs>
Ah bro.
Bro sorry.
My slow bad, yeah yeah sorry. Çok iyisin. Oynama oynama.
Ah geldi geldi geldi.
Bakayım kanka, bizimkiler mid'e oynuyor yani.
Ne açıldı ki bunlar midde? Savunmada ne kadar nasıl bu kadar iyi ya?
Açıldık mid'de öldük amına.
Enti bro, enti.
Hey, three, four.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var?
One screen bro.
Ma two heaven bro.
One heaven.
Çok pik.
Two under heaven, two under heaven, both.
Ah be, yüz kırk vurdum arşaya.
Kanka bizimkiler heaven'da oynuyor bak. Mid girmiş bile olabilir, dikkat et.
Ölmüş.
Nice guy.
Heal var mı arşaya?
Baksana bizimkiler ne yapıyor.
Hey.
Ya girerler ki. Al ey.
Bro please please help me help me. İki vurdum.
Nice.
Destek. Don't bro. Spike. Konuşmayı da bilsem var ya. A'da geçtim, iki kişi vurdum her şey. Adamlar site'da dursa var ya hiç el vermezdik bunları, biliyor musun?
Kötü flash attı kanks. Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Under heaven one.
I'm plant. Don't die, don't die, don't die.
Heal'in var mı Arşı'ya?
Var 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 vereceğim. Çok iç içe kaldık ya orada. Çok iç içe kaldık.
Çok kişi kaldık, çok çok.
I'm don't wall.
Bro back.
Don't rush bro. Play backside.
Uh, one H P.
Abi.
Okay, you're baiting all.
Gelsene Arşı'ya, gel gel. Geliyor, açılıyorlar. Garaj da geliyor.
Bir anda çıkacağız, tamam mı? Gel.
Tamam tamam. Ne oluyor oğlum, nereye sıkıyor bu adam? Al, Phantom var adamın. Nice. Var var.
Cam bastım kendime.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var Vent'te.
Love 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 nice. Duydun?
Duydum duydum baby.
Nice. You go vent, go go away, go away. Race. Okay, play A, come come.
Nice bro.
City.
Nice. Come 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 come.
Sage.
Good job, Race.
One city, city.
Smoke atıyorum. İki smoke'lu.
Okay, B side bro, B side.
City.
Nice bro.
Okay, I think don't play B threes.
You don't need to go, Omen.
Nice.
Site'dayım.
Let's go, let's go. I'm coming. Stop, stop, Race.
Just camp.
Bro spike spike. Heaven smoke.
One city.
Buraya smokladı.
I'm blind, I'm blind. Good job, man.
Nice bro, nice. Radiant Sage'e bak be, altıya on dört mübarek, sen nesin böyle? <laughs> Info. Backside. Flash.
Heaven and backside. Heaven back. Backside. One more.
Shh.
Backside, backside. Nice bro, nice, nice, nice.
One city, one city, one city. Come, come plant, bro.
Two heaven. One more.
Nice, one city. Good job, Reyna. Good job.
Heaven smoke.
City, city, one city.
City smoke attım. Smoke city.
Check city, please.
Kötü smoke attım ya.
Nice. Good job. Raise, I'm heal you. Stop.
Nice bro, nice.
Nice team. Good job. Nice.
No money, no. Uh, bit, I don't know.
No money no.
Bro, we need all time play together. Okay, let's go in.
Let's go.
Let's go, bro. Let's go. Come, come be again. Come be again. Come.
No.
Ben direkt wall'u kıracağım.
Uh, I have uh, I have ult, bro. Okay.
I will run. Go, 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 guys.
Reyna, you position very good, Reyna.
Backside, close left, close left, close left.
Okay, come back, come back. No, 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 no.
Heal var mı aşağı?
Easy, easy, you have this, go.
Sage half H P, backside.
Kanka beni biliyorlar ha.
Nice, side.
Kanka gelmen lazım.
Vur, vuramadım vuramadım geldi ya. Ent ent yapacak bir şey yok.
Nice try.
My bad bro.
Of.
I check ramp, I check ramp, guys.
Körler körler o tarıyorlar.
Aa, unbox, unbox. Oo, kanka çok kötü bu Reyna ya. Gir kanka boş.
Back.
One, one backside, one backside.
Burada kalsana.
Vurun lan onu. Nice nice nice.
Nice.
One heaven, one heaven.
Kanka yerin çok iyi.
Don't pick bro, don't pick.
Oh, heaven, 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 Cypher.
Heaven'a peekle. Nice. Last city sende. Nice. Good job. Çok iyi kanka. Çok iyi. Böyle aldık ya. Adamların mentali sıfır şu an. Paraları da yok.
Aynen öyle.
Let's go A. Let's go. Fast A. Fast A. Come.
Astra, Astra playing elbow.
Reyna go flash bro. Okay. Play, play together. Kanka orada kalsana. Rampaya git.
Adam geldi arkadan ya Arçı.
Ramp, ramp.
Don't rush please. Say, uh, Raze come bro.
One ramp bro.
One behind.
Nice. Aldınız ekolar ya. Nice.
G G kanks.
Bye bye. Nice bro, good job.
Nice.
G G. Bence iyi oynayamadı Radyant, öyle düşünüyorum ya. Ne bileyim kanka, bu yüksek elolarda bir şey mi var acaba, millet böyle mi oynuyor? Kozok kim oğlum?
Kozok.
Bro ters. Güzeldi ya. Kim M V P olmuş?
Ben en iyisinin iyisinin iyisi. Yok benim altın dişlerim.
Ananı avradını baba M V P gold'u şeyim. <laughs>
Oğlum çok fena oynadık.